Rezervasyon için gerekli şartlar verilmiş. Şuradan başlayalım. Birbirinden farklı iki tane asal çarpana sahip olması lazımmış seçeceğimiz günün. 2 ve 3 asal çarpanlarına sahip olan, 2 ve 5 asal çarpanlarına sahip olan, 2 ve 7, 2 ve 11, 2 ve 13, 2 ve 17 diye şöyle bir bakalım. Hangi günleri seçebiliriz acaba? 2 üssü 1 çarpı 3 üssü 1'den 6, 2 üssü 2 çarpı 3 üssü 1'den 2 üssü 2 4, 4 kere 3 12, 2 üssü 3 çarpı 3 üssü 1'den 8 kere 3 24 ve 3 üssü 2 çarpı 2 üssü 1'den 9 kere 2'den 18. Evet, bunlar seçilebilir. Yalnız bir de 15 ile aralarında asal olması lazım. Bunların hiçbiri 15 ile aralarında asal olmaz. Çünkü buradaki sayıların tamamı 3'e tam bölünür. 15 de 3'e tam bölünür. Aralarında asal olmazlar. Dolayısıyla buradan hiçbir şey alamam. Buraya yazacağım sayılar için de benzer durum söz konusu. Buraya yazacağım sayılar 5'e bölünebileceği için 15 ile aralarında asal olmazlar. Ama 2 üssü 1 çarpı 7 üssü 1'den 14. 2 üssü 2 çarpı 7'den 28. Bunlar 15 ile aralarında asal sayılardır. Ve seçeceğimiz bu sayıların aynı zamanda asal olmaması lazım. 14 de asal değil, 28 de asal değil. Dolayısıyla şu günler rezervasyon için uygun. Devam edelim. 2 üssü 1 çarpı 11 üssü 1'den 22. 2 üssü 2 4 yapar. 4 kere 11 44 yapar. 31'den büyük bir sayı elde etmemem lazım. 22 15'te aralarında asal mı? Evet. Peki 22 asal bir sayı mı? Hayır. Dolayısıyla 22'yi de seçebiliyoruz. 2 üssü 1 çarpı 13 üssü 1'den 26. 26 da 15 ile aralarında asaldır. Birden başka ortak bölenleri yok. 26 sayısı da asal olmayan bir tarihtir. Dolayısıyla 26'yı da seçebiliyorum. 2 üssü 1 çarpı 17 üssü 1 34 yapar. Buradan sonra 2'nin yanına seçebileceğim tüm asal sayılar 34 31'den daha büyük sayı elde etmeme sağlar. Dolayısıyla 2'nin yanına başka bir asal sayı seçmeme artık gerek kalmadı. Şimdi 3'ün yanına seçebileceğim asal sayılara bakardım normalde ama elde edeceğim sayı 3'e bölüneceği için 15 ile aralarında asal olmazlar. Yazmama gerek yok. 2, 3, sonrasında 5'in yanına seçebileceğim asal sayılara bakardım. Bu da 5'e bölündüğü için 15 ile aralarında asal olmazlar. Sonrasında 7, Seçebileceğim en küçük sayı da 77 olacağı için artık bundan sonra bir inceleme yapmama gerek yok. Demek ki 4 tarih otel rezervasyonu için uygun. Cevabımız Bursa. Bu soruda kartonlarla, özdeş kartonlarla, dikdörtgen şeklindeki kartonlarla oluşturulmuş bir şekil verilmiş bana ve boş kısmın alanı soruluyor. Şimdi o zaman ilk önce tüm alanı bulup sonra da şu dikdörtgen kartonların alanını çıkarırsam o zaman boşluğun alanı kalacaktır. Şimdi tüm alanı bulalım. Şurası x eksi 3. Şurası da x eksi 3. Yani şu kenar üzerinde 2 tane x eksi 3 var. Ve 2 tane de 2x artı 4 var. 2'yi de attım. 2x eksi 6. Burada da 4x artı 8 var. Hepsi birden. 2x 4x daha 6x eksi 6 8 daha 2. 6x artı 2 yaptı. Bu kenar üzerinde de gene 2 tane 2x artı 4, 2 tane x eksi 3 var. Demek ki bir kareymiş bu elde edilen şekil. Burası da 6x artı 2. Yani tüm alan 6x artı 2'nin karesi. Onu da şuraya yazalım. Tüm alan bu. Bu da tam kare bir ifade olduğu için kısa yoldan neye eşit olduğunu, yani özdeşini yazabilirim. Birincinin karesi 36x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 24x. İkincinin karesi 4. Şimdi de bir tane özdeş dikdörtgenin alanını bulalım. Onu da şuraya yazıyorum. X eksi 3 ile 2x artı 4'ü çarpmam lazım. 2x'i dağıttım. 2x kare eksi 6x. 4'ü dağıttım. Artı 4x eksi 12. Şurada eksi 2x var. Eksi 6x 4x daha eksi 2x yapar. 2x kare eksi 2x eksi 12 sonucunu elde ettim. Bir tane dikdörtgenin alanı bu. Ve burada şeklin üzerinde toplam 12 tane dikdörtgen var. O zaman 12 tane 2x kare eksi 2x eksi 12 ne yapar diye bakarım. 12'yi dağıttım. 24x kare eksi 24x eksi 144. Evet, tüm alandan Dikdörtgenlerin oluşturduğu bölgenin alanını çıkarırsam o zaman boş kısmın alanını bulabilirim. Bir parantezin başında eksi varsa bu eksiyi içeri dağıtırım. Yani şöyle olur. İlk önce şurayı bir yazalım. Eksi 24x kare. Eksi ile eksinin çarpımından artı 24x. Ve yine eksi ile eksinin çarpımından artı 144. Benzer terimler arasında işlem yaparsak 36x kareden 24x kare çıkarsa 12x kare kalır. 24x, 24x daha 48x yapar. Ve son olarak artı 4, artı 144, artı 148 yapar. Cevabımız Denizli. Bu soruda da tablodan seçilen sayıları çarpıp 2048 sayısına ulaşmamız gerektiği söylenmiş. 2048 sayısı 2 tabanında yazılabilecek bir sayıdır. 210 1024 birçok soruda karşıma çıkıyor bu. Ezbere bilmenizi tavsiye ederim. Ya da sıra sıra ikileri çarparak da ulaşabilirsiniz. Ya da 2048 yazıp çizginizi çekerek de 2 üssü kaç olduğunu bulabilirsiniz. Ben kısa yoldan 2048'in 2 üssü 11 olduğunu yazayım. Şimdi hangi sayıları seçip çarparsak 2 üssü 11 elde ederiz? Buna bakalım. Şimdi bu ilk sayımız zaten 2 üssü 1. Bunu 2 üssü 3 diye yazabiliriz 8'i. Bu da zaten 2 üssü 3. Bu böyle dursun. 2 üssü 2'nin üssü 3 bu. Üssün üssü alınmış, üsler çarpılır. Yani 2 üssü 6 diye yazabiliriz. Bu da 2 üssün 2'nin üssü 2. Bunu da 2 üssü 2'nin üssü 2, 2 üssü 4 diye yazabiliriz. Bu zaten 2 üssü 2 böyle kalsın. 2 üssü 5 olarak kalsın. Bunu 2 üssü 3 diye yazalım. Bunu da 2 üssü 2'nin karesinden 2 üssü 4 diye yazalım. Evet. Şimdi hangileri çarpılırsa 2 üssü 11 elde edilir? Tabanlar aynıysa üstler toplanırdı. Ben tamamının tabanı 2 olacak şekilde yazdım. Deneyelim bakalım acaba bu doğru mu? Tabanlar aynı, üstleri topluyorum. 1, 3 daha 4, 3 daha 7, 2 daha 9, 4 daha 13. Bu 2 üssü 13 yapıyor. Bu değil. Buraya gelelim. Şu sıralama acaba doğru mu? 2 üssü 1 ile 2 üssü 3'ü çarptım. 2 üssü 4. 2 üssü 4 ile çarptım. Tabanlar aynı, üstleri topladım. 2 üssü 8. 2 üssü 3 ile çarptım. Üstleri topladım. 8, 3 daha 11. Evet, 2 üssü 11'i burada elde ettim. Cevabım Bursa.
Bu soruda da ondalık kısmı eşit olan ondalıklı sayıların toplamı kaçtır diye sorulmuş. Evet, ondalık kısım virgülden sonrasıdır. Virgülden sonrası da çözümlemesi yapıldığında onun tam sayı kuvvetlerine baktığım zaman üssün eksi olması lazım. Yani şurası mesela ondalık kısım. Burada burası ondalık kısım. Burada burası. Burada da burası. Evet, ondalık kısmı eşit olan şu ikisi. 2 tane yüzde birler ve 2 tane binde birler var işaretlediğim kısımlarda. İkinci ve dördüncü sayılar. Evet, o zaman ikinci sayıyla dördüncü sayıyı toplayacağız. Şöyle yazalım. Çözümlenmiş hali verilen sayılar acaba hangisi? 2 numaralı sayıyı yazıyorum. 8 tane 10 üssü 2. 10 üssü 2 100 yapar. 8 tane yüzlük 800. Şurada da 2 tane onluk var. O da 20 yapar. Yani 820 tam kısmı. Ondalık kısmı da onda birler basamağı yazılmamış. O zaman 0 var derim. Yüzde birler basamağında 2 var. Binde birler basamağında da 2 var. Evet, 2 tane 10 üssü eksi 3, 2 tane de 10 üssü eksi 2. Gelelim 4 numaralı sayıya. Orada da 8 tane yüzlük, 2 tane birlik var. Yani 802. Ve zaten ondalık kısımlar aynıydı. Topluyorum. 0, 44, 2, 2, 16. 1622 tam binde 44. Yani cevabımız Ceyhan. Bu soruda da kalemin boyu sınava girilmeden önce 8 cm olarak ölçülmüş. Sınavdan sonra da eğer 3'ten 7'ye kadar olsaydı 4 santimetreydi. Biraz daha fazlası var. Yani kalemin boyu azalmış. 4 santimetreden biraz uzun olmuş. Uzun olacak şekilde kalmış daha doğrusu. Şimdi başlangıçta 8 santimetreydi. Cetvelin biraz daha uzun olduğunu düşünelim. Şurada 11 sayısının olduğunu düşünelim. Başlangıçta buraya kadardı. Sonrasında şu kadarlık bir azalma oldu. Evet, ne kadarlık bir azalma acaba bu? 1, 2, 3, 3,5 ama 4 de varmıyor azalma miktarı. Yani 3,5 ile 4 arasında diyebiliriz. Azalma 3,5 ile 4 arasında. Evet. Buraya baktım. Köklü ifadeler var. Ben de bu yazdığım sayıları kök içine alayım. Yani 4'ün karesi 16 yapar. 4'ü kök 16 diye yazabilirim. 3,5'un karesi de onu da şurada bulalım. 3,5 çarpı 3,5. 5 kere 5 25. Elde var 2. 5 kere 3 15, 2 daha 17. 3 kere 35 de 105 yapar. Toplayalım.
Evet, kök 12,25 diye yazılabilir. Evet, bu aralıkta ise eğer ki azalma miktarı, bu aralıkta olan şık C şıkkı. Altıncı soru. Burada da okların geçtiği ifadeleri çarpıp sarı ve mavi bölgelere sonuçları yazmamız istenmiş. Yazalım. İlk önce şu sayıları çarpalım. Kök 12'yi de a kök b şeklinde düzenliyorum. 4 kere 3 12 olduğuna göre 4 dışarı 2 diye çıkar. Kök 12'yi 2 kök 3 diye yazabilirim. 2 kök 3, 5 kök 3 ve kök 2 sayıları çarpılıyor. Katsayılar kendi arasında, kök içleri kendi arasında çarpılırdı. 2 kere 5 10. Kök 3 çarpı kök 3 kök 9. 10 kök 9. Bir de kök 2 var. Şu kök 9 da 3 diye yazılabilir. 10 kere 3'ten 30'u elde ettim. Bir de kök 2 ile çarpılıyor. Yani 30 kök 2. Gelelim buradaki sayıların çarpımına. Yine şuradaki kök 18'i a kök b şeklinde yazalım. 9 kere 2 18'dir. 9 dışarı 3 diye çıkar. Kök 18 3 kök 2. Şurada da bir 3 kök 2 var. Bir de 5. Evet. Katsayılar kendi arasında. 3 kere 3 9, 9 kere 5 45. Kök içleri kendi arasında. Kök 2 çarpı kök 2 kök 4. Kök 4 de 2 yapar. 45 kere 2 90. Evet, buraya da 90 yazmam lazım. Şimdi bu sayıların oranı hangisi olabilir demiş. 30 kök 2'yi 90'a oranlarsam 30 ile sadeleştirdim 1. 30 ile sadeleştirdim 3. Kök 2 bölü 3. Eğer ki 90'ı 30 bölü kök 2'ye oranlasaydım o zaman da 3 bölü kök 2 çıkacaktı. Hangisi olabilir dediğine göre ya bu ya da bu olurdu şıklarda. Zaten şıklarda bu var. Sıradaki soru, pantolon, gömlek ve ceketlerin alış ve satış fiyatları verilmiş. Ve 3 üründen de gün içinde elde edilen karlar eşit ve her üründen en az bir tane satılmış ve en az sayıda satış yapılmış. Şimdi bu verilen bilgiler ışığında ilk önce karlar eşitti. Şu karları bir hesaplayalım. Bir pantolondan 50'ye alıp 100'e sattığı için 50 TL kar eder. Şöyle yazalım karlar. Gömlekten de 25'e alıp 75'e sattığı için 50 TL kar eder. Ceketten de 75'e alıp 200'e sattığı için 125 TL kar eder. Evet, buradan elde edilen kar 50'nin bir katı. 2 gömlek satılırsa 100 TL, 3 gömlek satılırsa 150 TL kar elde edilir. Buradan elde edilen kar da 125'in bir katı ve eşit kar elde edildiğine göre benim aradığım sayı 50 ile 125'in ortak katı. En az sayıda satış yapıldığına göre de ortak katların en küçüğüne bakmam lazım. Yani 50 ile 125'in ekokunu buluyorum.
50 yazıp 125 yazıp çizgimizi çekerek de yapabiliriz. Ama ben kısa yoldan yapacağım. 125'in katlarını alıyorum. Aynı zamanda 50'nin de katı çıkınca duruyorum. 125, 250. Evet, 250. 250, 50'nin 5 katı, 125'in de 2 katı. En küçük ortak kat 250'ymiş. Her bir pantolondan 50 TL kar elde edildiğine göre 5 pantolon sattım. 5 tane 50, 250. Aynı şekilde 5 tane gömlek satarak 250 TL kar elde ettim. Ve 2 tane ceket satarak 250 TL kar elde ettim. Toplamda 12 adet satış yaptım. Bunları bir daire grafiğinde gösteriyormuşum. Daire grafiğinin tamamı 360 derece olduğuna göre şöyle 12 ürün 360 derece ile gösteriliyorsa bir ürün kaç dereceyle gösterilir diyelim. Kısa yoldan yapalım. 12'nin karşısında 30 katı yazıyor. Birinde karşısında 30 katı olacak. Yani her bir ürün 30 derece ile gösterilmeli. 5 pantolon 150 derece. 5 gömlek 5 tane 30'dan bu da 150 derece. 2 ceket 2 tane 30'dan 60 derece. Yani şöyle 60 derece ceket için 150 150 bunlar da pantolon ve gömlek için. Evet, benden istenen de pantolonun merkez açısıydı. 150 derece. Evet, her bir kutuda hangi renkten kaç adet kalem bulunduğu küçükten büyüğe olacak şekilde sıralanmış. O zaman sarı en az 5, en fazla 11 kalem olabilir. Ve yeşil de haliyle küçükten büyüğe dizildiğine göre en az 13 olacaktır. Sarı ve yeşilin toplamı 24'müş. Şöyle yazalım. A artı B 24. Sarı en az 5 olabiliyordu. 5 artı 19'dan 24 olmuş olabilir. Ya da 6 artı 18'den ya da 7 artı 17'den. Bu nereye kadar gider? 11 artı 13'e kadar gider. Evet. Kutudaki kalemlerin tamamı bir torbada birleştiriliyormuş. Şu ikisinin toplamı 24. Şu 12 36. Şu da 4 40. Demek ki torbada toplamda 40 tane kalem var. Rastgele çekilen bir kalemin sarı olma olasılığı sorulmuş bize. En az 5 tane sarı kalem vardı. En fazla da 11. O zaman alabileceği en küçük değer sarı olma olasılığının 5 bölü 40 iken alabileceği en büyük değer de 11 bölü 40'tır. Evet, hangisi olamaz bakalım. Payda da 40 olacak şekilde düzenlersek 4 ile genişlettik. 12 bölü 40 bu olamaz. 2 ile genişletirsek 40'ta 6 bu olabilir. 10 ile genişletirsek 40'ta 10 bu da olabilir. 8 ile genişletirsek 40'ta 8 bu da olabilir. Evet, cevabımız Adana.
Bu soru da çok basit bir soru. Evet, burada gezegenlerin güneşe uzaklıkları verilmiş. Bilimsel gösterim şeklinde verildiği söylenmiş ama pardon, hangisinin bilimsel gösterim şeklinde verildiği sorulmuş. Evet, bilimsel gösterim olabilmesi için katsayının 1 ile 10 arasında olması gerekir. Burada katsayısı 1 ile 10 arasında olan bir tek M var. Yani doğru cevap M gezegeni. Son sorumuz. Bir iniş pisti yapılacakmış. Dikdörtgen şeklinde kenar uzunlukları kök 392 ve kök 147 olan bir iniş pisti gösterilmiş. ACDB dikdörtgeni. Eş parçalara ayrılmış ve bu parçaların bazıları boyanarak H harfi oluşturulmuş. Şimdi bakalım. İlk önce her bir küçük özdeş dikdörtgenin kısa kenarı ve uzun kenarının uzunluğunu bulmaya çalışalım. Şöyle kök 147'den başlıyorum. 147 yazıp çizgimi çekersem 3'e bölünür 49, 7'ye bölünür 7, 7'ye bölünür 1. 7'nin karesi dışarı 7 diye çıkar. 3 içeride kalır. 7 kök 3. Evet, kısa kenar 7 kök 3 olduğuna göre 7 eş parçaya bölünmüş. O zaman burada her bir uzunluğun kök 3 olduğunu söyleyebiliriz. Devam edelim. 392 yazıp çizgimizi çekelim. 2'ye böldük. 196. Ya uzun yoldan yapabilirdik ama ben bir tam kare sayı elde ettim. 196 14'ün karesidir. Yani 392 196 çarpı 2. 196 14 diye çıkar. 14 kök 2 de bu. Burayı sayıyorum. Burası da 7 parça çıkıyor. O zaman her biri 2 kök 2'dir. Yani şuraya 2 kök 2 yazabilirim. Demek ki her bir özdeş dikdörtgenin alanı 2 kök 2 çarpı kök 3'ten 2 kök 6. Peki kaç parça boyanmış? Burada 5, şurada da 5, 10. Şurada 3, 13 tane. 13 tane 2 kök 6 da 13 kere 2 26. 26 kök 6 yapar. Evet. Toplam alan, toplam boyalı alan 26 kök 6 olacak. Evet. A marka boya kök 24 metrekare boyayabiliyormuş. Bunu da A kök B şeklinde düzenlersek 2 kök 6. Bunu düzenlersek 3 kök 6. Bu da 4 kök 6 olur. Şöyle hızlıca yazalım. Evet, her bir tenekenin tamamının kullanılması şartmış ve her birinden en az bir tane kullanılmış. O zaman bundan bir, bundan bir, bundan bir kullanırsam 2 kök 6, 3 kök 6 daha, 5 kök 6, 4 kök 6 daha, 9 kök 6'lık alanı boyamış olurum. Kalır geriye 17 kök 6. Evet, en az sayıda boya kullanacaktık. O zaman Burada bir teneke daha fazla alan boyayabildiğine göre mümkünse gerisini C ile halletmeye çalışırım. 4 tane kullansam 16 kök 6 yapar. 1 kök 6'lık alan kalır. Dolayısıyla tenekelerin tamamını kullanmamış olurum. 1 kök 6'lık alan için hangisini açarsam açayım, A marka, B marka, C marka tamamını kullanmamış olurum. O zaman 4 tane 4 kök 6 almamam lazım. Bir azaltıyorum. 3 tane 4 kök 6 olursa ne olur? 12 kök 6 olur. Ve geriye 5 kök 6 kalır. Ve bu 5 kök 6'yı da bir tane 2 kök 6, bir tane 3 kök 6'lık boyayla halledebilirim. Dolayısıyla tamamını boyamış olurum. Ve şuna ağırlık verdik en az sayıda dediği için. Tek seferde daha fazla bölgeyi boyayabilen mümkün oldukça fazla olmalı. Nasıl başladığımızı bir daha gösterelim. Her birinden bir tane kullanılması şarttı. Sonra bu tarafa ağırlık vererek sorunun gerisini getirdik. O zaman toplamda 2 teneke buradan, 2 teneke buradan, 4 teneke buradan, hepsi birden 8 teneke boya yapar. Cevabımız Ceyhan.